Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina ve nebiyyina Ebil Kasım el Mustafa Muhammed sallallahu aleyhi ve ala ehli beytihi tayyibin tahirin ve la'netullahi ala a'daihim ecma'in minel ana ila kıyamı yevmiddin. Allah ibadet ve itaatlerimizi en güzel şekilde kabul buyursun. Huzurlarınıza Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin Ebu Zer-i Gıffari'ye nasihatlarından söz ediyordum. Ebul Esved-i Doveli şöyle diyor. Rebeze'de Ebu Zer Cundeb bin Cunade'nin yanına gitti. Ebu Zer şöyle dedi. Bir gün öğlenin ilk saatlerinde Mescid-i Nebi'de Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin huzuruna vardım. Mescidde Allah Resulü ve onun yanı başında oturan Emir el-Muminin İmam Ali aleyhissalatü vesselam'dan başka kimse yoktu. Mescitte kimsenin olmayışını ganimet, fırsat bilerek dedim ki, anam babam sana feda olsun ya Resulallah, bana fayda sağlayacak, kendisiyle bana fayda verecek nasihatlarda bulun. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem, ey Ebu Zer hoş geldin, sen biz ehli beyttensin buyurduktan sonra şöyle buyurdu. İnni musike bi vasiyetin fehfezaha. Ey Ebu Zer, sana nasihatta bulunacağım, bu nasihatıma kulak ver. Bu nasihatımı iyi gözetle, ezberle. فَاِنَّهَا جَامِعَةٌ لِتُرُوقِ الْخَيْرِ وَسُبُلِهِ. Sana edeceğim bu nasihat tüm güzelliklerin yolunu bir araya toplamıştır. فَاِنَّكَ اِنْ حَفِظْتَهَا كَانَ لَكَ bihi biha kiflan.
Sana edeceğim bu nasihatıma amel eder isense, günlük hayat ve yaşamına aktarır isense, dünya ve ahiret hayrına ulaşmış olursun. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem Ebu Zer-i Gıfari'ye nasihatlarında Allah'ın azameti, Allah'ı büyük görmenin önemini hatırladık, hatırlattıktan sonra kıyamet ve cehennem azameti hakkında şöyle buyurdu. Ya Ebu Zer, وَلَوْ كَانَ لِرَجُلٍ عَمَلُ سَبْعِينَ نَبِيًّا لَاسْتَقَلَّ عَمَلَهُ مِنْ شِدَّةِ مَا يَرَى يَوْمَئِذٍ. Ey Ebu Zer, yetmiş peygamberin ameli kadar ameli olan bir kimse, kıyamet gününün zorluklarını, çetinliklerini, azametini gördüğünde amellerini çok az görecektir. Öyle bir azamet, öyle bir kıyamet korkusu ki insanlar adeta dünyada işlediği amelleri hiç sayacaktır. Peygamberler eksiksiz, kamil ibadet ve itaate sahip olmalarına rağmen cehennemin azameti, cehennemin o vahşetini gördüklerinde amellerini hiç sayacaklar. Vay bizim halimize! Bizler normal bir müminin, Allah velisinin sahip olduğu amellere sahip değiliz. Faraza o kadar amelimiz olsa da kıyamet azameti, kıyamet korkusu karşısında yok denecek kadar az gözükecektir. Naçiz olacaktır. Amellerimize dönüp bir baksak gerçekten de amellerimizin ne kadar da az olduğunu, ne kadar da hatalarla, eksikliklerle dolu olduğunu göreceğiz. Bu hal ve durum içindeyken kıyamette kurtuluş için sadece Allah'ın rahmetine ümit var olmalıyız. Ümidimiz Allah'ın rahmetine olmalıdır. Asla amellerimize güvenmemeliyiz.
Kıyametin azamet ve şiddetine bir bakın. Allah Resulü nasıl vasfediyor? Velav enne delven subbet min gislinin fi metla'iş şemsi legalet minhu cemacimu min mağribiha. Ebu Zer, eğer cehennem irin ve iltihabından bir kova dünyanın doğusuna dökülür ise hiç kuşkusuz ki batıdakiler, dünyanın batıdakilerinin beyni kaynar. Bu denli şiddetli bir hararet, bu denli şiddetli bir kokuya o beyinler, o insanlar dayanamaz. Cehennemde insanın vasfedemeyeceği bir korku ve azap vardır. İnsanlar bu korku ve azaba asla dayanma gücüne, kudretine sahip değillerdir. Kur'an-ı Kerim cehennemi nasıl vasfetmiş bize? Ayet-i kerimeye dikkat edin. Ayet buyuruyor ki: فَلَيْسَ لَهُ الْيَوْمَ هَهُنَا حَمِيمٌ وَلَا تَعَامٌ اِلَّا مِنْ غِسْلِينَ. Artık o gün, yani kıyamet günü ona burada bir dost yoktur. Hiç kimsenin dostu olmayacak. Hiç kimsenin elinden tutan olmayacak. Hiç kimsenin feryadına koşacak kimse olmayacak. Ve irinden başka bir şey de orada yoktur. O cehennemde azap, çirkinlik, kötülük vardır. Gislin, ayet-i kerimede geçen bu gislin, cehennem ehline içecek olarak sunulan irinin adıdır. Cehennem ehli o hararet, o su kaybıyla, o susuzluğa ki ihtiyaç duyduğunda onlara bu irin verilecektir. Ayetin tabir ediyor, gislin içeceği verilecektir. Bu irin ise insanların amellerinden meydana gelmiştir. Cehennemin ateşi, cehennemin azabı bu dünyadaki amellerimizden şekillenmektedir. Dolayısıyla öyle amel sahibi olmalıyız ki, öyle amel işlemeliyiz ki bu amelimiz bizi kıyamette kurtuluşa, felaha götürsün. Öyle bir azap, öyle bir azamet ki o irinden, o cehennem ehlinin içeceği o içecekten bir kova yeryüzüne dökülür ise insanlar onun o kokusundan, o hararetinden ölürler, helak olurlar.
Değerli müminler, değerli kardeşlerim, kıyamet ateşi ile dünya ateşi asla mukayese edilemez. Dünya ateşi insanın etini, kemiğini yakmaktadır. Kıyamet ateşi ise insanın ruhunu yakmaktadır. İnsanın ruhuna işlemektedir. Dolayısıyla Allah'a sığınmamız gerekiyor bu ateşten, bu azaptan. Kıyamet günü cehennem ateşi öyle alevlenecek ki adeta kükreyecektir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem cehennem ateşinin kükremesini şöyle vasfediyor. وَلَوْ زَفَرَتْ جَهَنَّمُ زَفْرَةً لَمْ يَبْقَ مَلَكٌ مُقَرَّبٌ وَلَا نَبِيٌّ مُرْسَلٌ اِلَّا خَرَّ جَاثِيًا عَلَى رُكْبَتَيْهِ. Eğer cehennem kükrerse, o ateş kükrediğinde bütün peygamberler, mukarreb melekler dizleri üzerine çökerler. O korkudan, o azametten dizleri üzerine çöküp yere kapanırlar. Ve şöyle derler. Yegul Rabbi nefsi, nefsi hatta yensa İbrahimu İshak'a yegul ya Rabbi ana haliluke İbrahimu fela tunsini. Bu azamet, bu vahşet, bu korku karşısında herkes diyecek Allah'ım beni kurtar, Allah'ım beni kurtar. Hatta İbrahim peygamber oğlu İshak'ı unutacaktır. Diyecek ki Rabbim ben senin Halil'in İbrahim'im, beni unutma. Böyle bir azamet, böyle bir dehşet, böyle bir korku var önümüzde. Kur'an ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. فَأَمَّا الَّذ۪ينَ شَقُوا فَفِي النَّارِ لَهُمْ ف۪يهَا زَف۪يرٌ وَشَه۪يقٌ. Bedbaht olanlar cehennemdedirler. Dünyada salih ameli olmayanlar, dünyada ibadet itaati olmayanlar, dünyada Allah'a kul olmayanlar cehennemdedirler. Orada onlar her nefes alıp verdiklerinde acı içinde inleyeceklerdir. Feryat edeceklerdir.
Cehennem kükremesi öyle büyük bir korku etrafa sarar ki, yayar ki, hatta mürsel peygamberler, o Allah velileri korku ve dehşete kapılırlar. Hatta insan en yakını evladını dahi unutacaktır. Herkes kendi canına, kendi canını kurtarmaya düşecektir. Bakın dünyamızdaki bu korku felaketler yaşandığında deprem, yangın, insanlar orada olduğu zaman dikkat edin, bu deprem olaylarında babalar evlatlarını terk edip bir an önce kendisini dışarı atmışlardır. Dışarı geldiğinde çocuğunu unutup üstte. Anneler çocuğunu unutmuştur. Bu dünyanın vahşet ve korkusudur. Kıyametin vahşet ve korkusu nasıldır? Ayette buyuruyor ki süt veren anneler sütten kesilir. Hamileler çocuk düşürür o korku ve o vahşet karşısında. Bunun mukabilinde cennet de azametli bir yerdir. Allah'ın müminlere vaat ettiği o cenneti adında azametli ve değerli yerdir. Cennet ve nimetleri Allah'ın azamet ve kudret nişanesidir. Yüce yaratan cennetini dünyada kulluk eden, ilahi emirlere tabi olan, ilahi buyruklarla hareket eden müminlere has kılmıştır. Dünyada kendisini çirkinliklerden ayırmış, çirkinliklerden uzak tutmuş kimselerin konaklayacağı yer haline getirmiştir. Kur'an şey, şöyle buyuruyor. وَبَشِّرِ الَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ اَنَّ لَهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِ مِنْ تَحْتِهَا الْاَنْهَارُ وَلَهُمْ ف۪يهَا أَزْوَاجٌ مُطَهَّرَةٌ وَهُمْ ف۪يهَا خَالِدُونَ. İman edip salih amel işleyenlere kendileri için içinden ırmaklar akan cennetler olduğunu müjdele. Yani peygamber, o bizim salih kullarımıza, dünyada bize itaat etmiş, boyun eğmiş, namaz kılmış, çirkinliklerden uzak durmaya çalışmış o kullarıma müjde ver ki, de ki sizin için yüce yaratan cennetler hazırlamıştır. Güzel yerler hazırlamıştır. Öyle rızıklar orada hazırlamış ki onların benzerlerini dünyada gördüğünüzü sanırsınız. Ama onları hiç görmemişsiniz. Öyle güzel nimetler vardır. Öyle güzel Allah rızıklarla sizi orada ağırlayacaktır. Ne bir akla gelmiş, ne kalpten geçirmiş, ne de bir tasavvur edebileceğiniz rızkılardan daha fazlası orada vardır. Evet değerli müminler, değerli kardeşlerim.
Dünya amel meydanıdır. Bizler bu dünyadaki amellerimizle cennetimizi ve cehennemimizi tayin etmekteyiz. Bu dünyada amellerimizle gideceğimiz yeri hazırlamaktayız. Varlık aleminde her şeyin şuuru var. Bu gördüğünüz taşın, toprağın, ağaçların, etrafından geçtiğimiz, etrafımızda olan diğer yaratık her birisinin şuuru vardır. Hatta ağaçlar ve taşlar şuur sahibidir. Ama gerçek hayat ahirettedir. Gerçek yaşam ahirettedir. وَمَا هَذِهِ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا اِلَّا لَهْوٌ وَلَعِبٌ وَاِنَّ دَارَ الْآخِرَةَ لَهِيَ الْحَيَوَانُ لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ. Bu dünya hayatı ancak bir eğlence ve oyundan ibarettir. Oyalanmaya gelmişiz buraya. Geçici olarak bir müddet konaklayacağımız yerdir. Ahiret yurduna gelince işte gerçek hayat odur. Keşke bilselerdi, keşke anlayabilsek, keşke, keşke derk edebilsek de bu dünya geçicidir. Bu dünyada hiç kimse bir şeyler kendisiyle götüremediler. Salih amelleri dışında ya da işlemiş oldukları kötülükler dışında. Sahip olduğun mal, mülk hepsi buradadır. Evladın canından, gözünden sakındığın evladın buradadır. Sana hiçbir yararı dokunmayacaktır. Yaptığın ameller, yaptığın güzellikler ancak seninle beraber olacaktır. Öyle bir azamet, öyle bir dehşet var ki önümüzde. O kıyamet şahitleri, kıyametteki görgü tanıkları dışarıdan değil, bizim kendimizdendir. Etimiz, kanımız, kemiğimiz, derilerimiz şehadet edecek Allah'a. İnsan bunların şehadetini duyduğunda hayret edecek, taaccüp edecek, korkuya, vahşete kapılacaktır. Ayet buyuruyor ki: وَقَالُوا لِجُلُودِهِمْ لِمَا شَهِدْتُمْ عَلَيْنَا. İnsan görecek ki eli konuşuyor, ayağı konuşuyor. Allah'a yaptıklarını anlatıyor. Evet Rabbim, göz diyecek benimle namahremlere, kötülüklere baktı. El diyecek benimle çaldı. Ayak diyecek benimle gitti. Dil diyecek benimle konuştu, dedikodu etti. İnsan bu hal ve durum içerisindeyken vahşete kapılacak. Kalu lima şehittum aleyna. İnsan azalarına, vücutuna diyecek, niye şehadet ediyorsun benim halim, durumu? Niye bildiriyorsun? Bunlar cevap verecek. Kalu entaganallahu lezî entaga kulle şeyin ve huve halakakum evvele merratin ve ileyhi turcaun. Azalarımız, o şehadet veren organlarımız diyecek ki her şeyi konuşturan Allah beni de konuşturuyor. Bana böyle emir geldi. Ben gerçekleri söylemek zorundayım. Değerli müminler, değerli kardeşlerim, böylesi ilahi adalet mahkemesi vardır. Şahitler vardır. Kendimizi iyi hazırlamamız gerekiyor. Dünyada amellerimizi saflaştırmamız gerekiyor. Hesabımız, kitabımız dakik olsun ki yarın o mahkemede rahat bir şekilde hesabımız, kitabımız görülüp bizi ebedi yurdumuz olan o cennete uğurlayabilsin. Allah bizleri hakkıyla Allah'a kul olan salihlerden karar kılsın.